Merhabalar, İzmir'e Dair T V izleyicileri epeydir e, görüşmemiştik. Uzunca bir ara oldu. E, tekrar beraberiz. E, bugün özel bir konuğum var. E, Mehmet Göztepe e, konuğumuz. E, efsane bir futbolcu vardır. Göztepe'liler gayet iyi bilirler. E, Ali, e, Ahmet Fuat Göztepe'nin oğlu. E, Mehmet Dayı diyeceğim çünkü kendisiyle e, uzaktan da olsa bir akrabalığımız var.
Evet.
Belki biraz sonra bahseder. E, hoş geldin Mehmet Dayı.
Hoş bulduk Cancığım, sağ olasın.
Evet, e, Göztepe'ye her şeyini verdi. Karşılığında sadece soyadını aldı.
Evet.
Evet, e, şimdi e, tabii efsane bir futbolcu e, Fuat Göztepe e, ve sen de onun oğlusun ve, ve bunda da ayrıca bir onur duyduğunu biliyorum, her zaman bahsedersin.
Evet. Evet. Evet.
Ve bildiğim kadarıyla da Göztepe'nin e, bir numaralı e, üye kaydı sende, babandan dolayı sana geçti.
Tabii. Üyesi olarak babamdan dolayı. Evet.
Fuat Göztepe İzmir'in bin dokuz yüz on iki yılında e, doğmuş.
Evet.
E, tabii İzmir'in, o zaman Türkiye'nin, Anadolu'nun diyelim en sorunlu, en savaş, e, Osmanlı'nın son günleri, son yılları ve İzmir'in e, oldukça e, acılı günleri içinde doğmuş.
Evet. Evet. Evet.
E, aslında bir Selanik e, göçmeni e, doğmuş.
Evet.
E, önemli bir futbolcu ama hayatı futbolla başlamıyor. O acı dolu yıllarda e, babasıyla birlikte, dedenle birlikte yaptığı bir takım şeyler var. Ona destek olduğu çalış şeyler var. E, birlikte yürüttüğü işler var. Biraz onlardan bahsedelim. E, o yılları, çocukluk yıllarını. E, daha sonra günümüze doğru yavaş yavaş gelelim.
E, Tabii ki dediğin gibi babam bin dokuz yüz on iki doğumlu. E, burada Güzelyurt'ta doğmuş. Dedemin de babası tabii ki Trakya'da geliyorlar, Selanik tarafı. Ve kendisi o zamanlar, onun da ismi Mehmet, lakabı Oduncu Mehmet.
Hı.
Çünkü kendisinin deniz kenarında cami sokağın karşısında bir yeri vardı. Büyük bir deniz kenarı, e, kömür stok eden bir yeri.
Hı.
Orada kömürcülük yapıyordu ve çatalaları varmış. Bunlar gidip adalarda kömür yapıp geri getiriyorlar. Lakabı da oradan dolayı geliyor.
Hı hı.
Ve kendileri de cami sokağında oturuyor. elli altı sokak. İş yeri çok yakın birbirine tabii.
Evet.
E, orada e, yaş on üçün, e, Göztepe o zaman kurulmadı tabii.
Evet.
E, Altay daha eski. on üç yaşında babam futbola çok meraklı. Altay ikinci takımında başlıyor oynamaya. Gençlerde ikinci takım. on altı, şey, on üç yaşında pardon. on altı yaşında da Altay birinci takıma geçiyor.
Evet.
Ondan sonra işte Göztepe kurulduktan sonra da kendisi güzel yolda olduğu için Göztepe'ye büyük bir alakası var. O arada bir güzel bir maç yapacaklarmış İstanbul'dan, bir mühim bir maç. Benim bana söylenen o babamdan dolayı. İşte o gün kadroya yedek alıyorlar babamı, antrenör. O gün babam e, biraz kızıyor duruma ve ondan sonra Altay'dan ayrılıyor.
Galiba Domenico diye de bir futbolcu var.
Domenico diye bir, evet, evet, bir ecnebi.
Onunla bayağı <laughs> sıkıntılı günler yaşıyor.
Onun,
Levantenlerin desteklediği bir futbolcu galiba. Levanten galiba Gözte, Göztepe'nin.
evet, çok çok güzel bir futbolcu kendisi de babamla yani çekişiyorlar ikisi de.
Altay'ın başında da galiba o var.
Evet. Ondan dolayı Göztepe'ye geliyorlar.
Evet. Kızıyor ve Göztepe'ye geçiyor.
Göztepe'ye geliyor kendisi. Tabii Göztepe o zaman çok memnun oluyor. Çünkü bir şey, güzel bir futbolcu.
Parlak parlak bir futbolcu.
Evet. Ondan sonra o arada e, arkadaşları Sait abi var. Sait Altınordu.
Onu, onu da soyadı. Bu soyadlarını biraz konuşacağız.
Onun, e, bir de Vahap Özaltay var.
Üç, üç arkadaş bunlar.
Üç As. İzmirli As.
Evet.
E, milli takımın direkt adamları ve iki olimpiyatlara gitmişler. E, bunlardan hep bahsederdi.
Bu kulüplerin soyadı vermesi aslında soyadı kanunuyla e, İzmir'de nüfus müdürünün inisiyatifiyle olan bir hikaye.
Evet.
Galiba onda bir hikayesi var.
Evet. Şimdi o zamanlar soyad yok. Hep Mehmet Bey'in oğlu, işte Ali Bey'in oğlu, şudur budur.
yirmi bir Haziran dokuz yüz otuz dörtte soyadı kanunu.
Soyad kanunu çıkınca e, İzmir İl Müdürü, Nüfus Müdürü diyor ki ya biz diyor şöyle bir şey hazırladık. Tabii bunları da siz diyor tasvip ederseniz eğer bu büyük oyuncu, üç tane as İzmirli oyunculara oynadıkları takımların isimlerini vermek istiyoruz diyorlar.
Ne büyük bir şey değil mi?
Büyük bir şeref tabii.
Tabii.
Ondan sonra tabii haliyle babam Göztepe soyadını alıyor. Fuat Göztepe oluyor. Sait abi de Sait Altınordu oluyor. Vahap abi Altay diyorlar. O Altay'ı istemiyor. Özaltay olsun diyor.
Özaltay. Aslında e, Altın Ordu şey, yani babası galiba e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, silah arkadaşlarından birisi. Altın Ordu soyadı olabilir mi diye düşünürken Altın Ordu soyadını vermek istemiyor galiba. E, öyle bir şey var. Burada Sinan Genç'in, bu arada ben kitabını da tanıtmak isterim.
Olabilir. Ya evet.
Sinan Genç bu e, Göztepe ile ilgili son derece önemli bir kitabı hazırladı. Ve biz Karabağlar Belediyesi olarak da destekledik kendisini ve bu, bu önemli bir anı kitabı ve burada da önemli bir kısım ayrılmış durumda Fuat Göztepe'ye.
Olabilir.
Orada da bahsediyor.
Evet. Sinan daha çok tabii bu işlerle ilgili de araştırmış.
Evet, bayağı araştırmış bu konuları.
Benim bildiğim yani o. Ondan ötürü Göztepe'ye E, soyadını alıyor.
Ve bildiğim kadarıyla Göztepe soyadı kullanımı uzun yıllar sadece sizin ailede kalıyor.
Şimdi onun da bir şeyi var. E, o ara yazmışlar. E, diyorlar elli sene bu soyadı kimse alamaz.
Evet.
Babamın dediği bu. Ben tabii görmedim kitaplarını.
Evet.
Ve elli sene alınmaması lazım diye. Babam vefat ettikten sonra bu soyadı alanlar var.
Ve e, bildiğim kadarıyla da ve ara ara da ziyaret ediyorum aile mezarlığında, Sepicilerin aile mezarlığında.
Evet, evet. Benim
Sepicilerle olan ilgisi, e, akrabalık ilişkisi.
e, Sepiciler benim kız kardeşimin e, beyi Talat Sepici olarak kendi aile mezarlıkları var.
Evet.
E, Torbalı'da.
Evet.
Talat, Talat abim, ben ona abi dedim. Enişte demedim hiç. Kızardı çünkü bana öyle dediğim zaman. Dedi ki buraya gömülecek dedi babanla annen. Ben de tabii onu çok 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 beğendim. Öyle bir jest yaptım bize karşı.
Evet.
E kendileri şimdi orada istirahat ediyorlar.
Biz de Yeşim'le bazen aile mezarlığını ziyaret ettiğimizde hep görürüm ve dua ederiz e, Fuat Göztepe'ye de.
Hep deriz, görüyorsunuz tabii. Sağ olun.
Ve adına da kurulmuş bir park var.
Evet.
Göztepe'de bir park var.
Güzel Yıl'daki parkın ismini babama verdiler. O zamanlar seneyi tam hatırlayamayacağım gerçi ama
Bu kitapta var.
e, evet.
E, merak edenler bu kitabı mutlaka almalı. Göztepe e, Kulübü'nün son derece önemli bir anı kitabı oldu bu. E, aslında Fuat Göztepe sadece futbolculuk yapmamış. Yani efsane futbolcu da ayrı. Sonra uzun yıllar
E, o zaman tabii her şey amatör.
e, teknik direktörlük de yapmış Göztepe'de.
Hiç yaptı, yaptı, antrenörlük de yaptı.
Antrenörlük yapmış ve ayrıca kulüp yöneticiliği de yapmış.
Yaptı, başkanlığını da yaptı. O zamanlar amatör olduğu için kimse para vermiyordu. Futbol, ne futbolcuya, ne idareciye, ne kimseye.
Doğru.
Hatta babam Adnan Suvari'ye devretti
Hı.
E, antrenörlüğü ve Göztepe'nin en parlak olduğu senelerde Adnan Suvari Göztepe'yi şahane bir şekilde götürdü.
Fakat e, çok büyük tabii bir e, Göztepe İzmir için, daha sonra Türkiye için de çok onur ve gurur verici bir kulüp olma özelliği hep.
Çok çok seveni var tabii.
Evet. E, ve şu anda herhalde Göztepe taraftarı kadar da fanatik taraftar pek yoktur galiba, değil mi?
Yok gibi geliyor bana.
Yani ben Güzelyalı'da falan hep yürürken görürüm sarı kırmızı renkler ve Göztepe logolarıyla işte terzi vardır, ne bileyim manav vardır, <laughs> berber vardır.
Belki yoktur. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Muazzam bir seyirci. E, ne dersen evet.
Hep Göztepe renkleriyle. E, tabii e, bu Futbolla ilgili, yani hem futbolculuk hem yöneticilik hem antrenörlük döneminin dışında bir başka özelliği daha vardı galiba babanın. Ee, iyi de bir şarkıcıymış.
Babam, evet. Babamın sesi çok güzelmiş.
Güzelmiş, evet.
Ve ben biliyorum güzel olduğunu çünkü biz yetişmiştik, o evde filan söylerdi şarkılar. Kendisinin resimleri var balolarda filan. Hatta ona çok büyük teklifler gelmiş o zamanlar. Müzeyyen Senar bile babamı tanıyor kendisini. Ama o kabul etmedi. Ben demiş şarkıcı değilim, ben demiş futbolcuyum. Fakat Münir Nurettin Selçuk'tan ders almış.
E, çok güzel.
Bana söylediği o.
Evet.
Sesi güzeldi.
Evet, evet. Bu, bu tabii ayrıca bir, e, hiç dinleme şansın oldu mu onu?
Ee, evde söylediği zaman dinledim tabii çok.
Evet, evet.
Çok dinledim. Çok güzel.
Nasıl, sende nasıl bir şey bırakıyordu? Keyifli miydi?
Çok keyifliydi. Ee, ne bileyim, sana ufak bir şey söyleyeyim, hikaye gibi bir şey.
Hı.
Biz, bizim komşular bir akşam bahçede babamlar oturuyor, dayım filan bizler. Başladı şarkı söylemeye. Komşular radyoları açıyorlarmış hangi istasyon diye.
Oo, ne?
Böyle bir durum oldu. Yani ondan dolayı sesi çok güzeldi.
Evet, ne güzel. Amerika'da yaşıyorsun galiba.
Evet, Amerika'dayım ben.
Uzun yıllardır Amerika'dasın.
Evet.
Ee, ara ara geliyorsun, görüşüyoruz burada ama e, Amerika macerası nasıl başladı?
Evet. Her sene geliyorum tabii. Oraya bir gezmeye gittim.
Hı hı.
Amerika'da kalan bir arkadaşım vardı. Türkiye'ye gelmişti. Gel dedi bir bak. Gez buraları. Gezelim dedi beraber. Biraz kal dedi, ondan sonra dön. Ben de tamam dedim. Babam hatta dedi oğlum dedi. Ne işin var senin orada filan. Ben dedim bir gezip geleyim o zaman. Biz daha genciz tabii. Dolayısıyla Amerika'ya gittim. Gezdim ve okula gittim İngilizce öğrenmeye. Ondan sonra seneler geçiverdi çok çabuk. Fikrimi değiştirdim, bir daha dönmedim. Yani şey olarak, temelli olarak.
Ama buradaki e, Fuat Göztepe apartmanında dairen var.
Evet, babamlardan kalma.
Ve sen geldiğin zaman tek Göztepe bayrağı her zaman balkonunda asılı, asılıdır.
Balkondadır, asılıdır. Tabii her zaman için.
Hemen e, şeydeki Amerikan Koleji'nin biraz ilerisindeki bir sokak içinde bir apartman.
Evet, evet.
Orası e, aile evi olarak mı e, yaşandı orada? Daha sonra mı yapıldı apartman?
Evet, tabii haliyle. Babam orayı bin dokuz yüz elli senesinde yaptırttı. Tek katlı bahçeli evdi. Etrafta hiçbir şey yoktu o zamanlar.
Evet.
Çiftlikler vardı. Bazı a, Şeyler, e, çiftçiler arka bahçe bizim üstünde.
Değil mi? O bölgede bayağı tarım yapılıyormuş, evet.
E, üç tane dört tane ev vardı o zamanlar. Tabii sonradan herkes apartmana çevirdi, evler eskidi. Dolayısıyla en sonunda biz kaldık orada. Tek katlı. Bütün her taraf apartman doldu. Ondan sonra biz de mecburen e, verdik müteahhite. Oradan katımız oldu.
Her geldiğinde mutlaka kulübe uğruyorsun. Hatta buraya gelirken de e, ya bu defa uğrayamadım, ya uğramam lazım.
Tabii, ta- her zaman, her zaman.
Galiba önüm- önümüzdeki hafta dönüyorsun.
Uğ- Uğrayacağım yarın veya öbür gün uğrayacağım. Tabii Mehmet Sepil e, başkan. E, kendisini de çok iyi tanırım.
Nasıl buluyorsun ya şimdiki yönetimi? Daha sonraki yıllara ilişkin ne, nasıl bir...
Vallahi şimdi artık Göztepe satıldı biliyorsunuz.
Evet.
O bakımdan hiçbir fikrim yok fazla.
Ama yine Mehmet Bey şeyde devam ediyor.
Evet, Mehmet Bey yüzde otuzu Mehmet Bey'in zaten.
Diğer kulüplerin başında devam ediyor.
Kendisi devam ediyor.
Başka disiplinlerde, başka kollarda devam ediyor.
Başka kollarda, bütün yani bütün diğer kollar, futbol hariç bütün kollarda Mehmet Bey'in ilgisi var. Her şeyini o idare ediyor.
Evet.
İnşallah hep böyle gider.
Bu anı kitabının zaten lansmanını biz Karabağlar Belediyesi'nde yaparken e, Mehmet Sepil sahneye çıktığında sen gelememiştin oraya.
Evet.
Senin yerine de Mehmet Sepici almıştı. E, yeğenin, e, yeğenin almıştı.
Evet. Ben, evet. Benim yeğenim beni temsilen.
E, ve o zaman da Mehmet Sepil oldukça e, kısa ama özlü bir e, anmada bulundu hem senin için.
Evet.
Hatta Sepicilerle Sepil soyadı karışıyor. Hep bana da Sepici diyorlar bazen diye de biraz şakasını da yaptı.
Olabilir tabii. Evet.
E, Mehmet Sepil hakikaten e, herhalde son dönemlerde kulübün başına gelmiş e, en iyi başkanlardan e, diyebiliriz.
Biridir kendisi tabii.
E, bu yeni stadyumu nasıl buluyorsun? Şehrin içinde eleştirileri var.
Ben e, stadyumu çok çok iyi bilmiyorum.
Hı hı.
Yapılırken her halini gördüm. Açılış bitmiş halini göremedim.
Bitmiş halini görmedin mi? Evet.
Yani gelemedim tabii o zaman.
Doğru, hep yazları geliyorsun ve şey, sezon arasına denk düşüyor galiba.
Tabii öyle denk geldi. E şimdi inşallah belki görebilirim Adil vasıtasıyla.
Evet, evet bu.
Göztepe Spor, Spor Kulübü'nün o da yani yadigar gibi bir çocuk. Ali'nin kardeşidir.
Evet.
Göztepe'li Ali.
Peki e, bir hemen aklına gelen bir anın babanla ilgili. Yani senin çocukluk dönemlerinden olabilir. Onun futbol hayatından olabilir. Son bir şey.
O bir ben bana Yunan maçını anlatmıştı kendisi.
Hı,
E, dört üç e, yeniyorlar. dört golü de babam atıyor.
evet. Bu kitapta ona da bir ba- şey vardı.
Ona olabilir. Tabii onda da vardır.
Atıfta bulunulmuş. Evet.
Orada da vardır. Oradan mütevellit. Yani ben de kendisine iftihar ediyorum. Bir de Ülkü Spor diye bir takım varmış eskiden. Onun maçından bahsetti. Hatta o gazetelerde de çıktı. Belki burada da vardır.
on beş sıfırmış, yenmişler. on beş bir mi sıfır mı ne şimdi hatırlayamayacağım tam olarak. on üçünü babam atmış.
Bu muazzam bir golcü demek yani.
Yani olsaydı gol kralı olurdu gayet tabii.
Zaten gol krallığı var galiba kendi futbol hayatı döneminde.
E var da var da tabii bir resmi olarak değil tabii.
Resmi kayıtlarda evet.
Kayıtlarda yok. O zamanlar gol krallığı falan diye bir şey yok tabii.
Evet, evet. Bu kısa anma diyelim söyleşisini burada sonlandıralım istersen Mehmet Dayı.
Tabii.
Ee, bir başka zaman belki başka konularını daha konuşabiliriz Göztepe'nin.
Tabii, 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 tabii.
Ee, ben katıldığın için, vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çünkü biliyorum ki Türkiye'de olduğun zaman programın çok yoğun senin.
Evet, her zaman.
Her gün, her gün bir arkadaşına, bir aileye gitmek istiyorsun.
Her, her gün bir program var. Evet.
Doğal olarak onlar da seni görmek istiyorlar.
Tabii.
Vakit ayırdın, e, birlikte olduk. Ben çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim Can.
Görüşmek üzere tekrar.
Sağ olasın. Oldu kardeşim.
Evet, İzmir'e Dair T V izleyicileri, bugünkü konuğumuz efsane futbolcu Fuat Göztepe'nin oğlu Mehmet Göztepe'ydi. Kendisiyle efsane futbolcuyu tekrar anmış olduk. Bu arada Sinan Genç'i de bu kitabı hazırladığı için tebrik ediyoruz. Sanıyorum Mehmet dayı'yla bir yıla yakın bir süre bu kitaptaki Fuat Göztepe kısmını oluşturmak için vakit ayırdı, çalıştı. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.